Kafesi de var burada. Hem içeride var hem dışarıda var. Ayakkabıları böyle koyuluyor. Şimdi ben bir çay içmek için kafeye çıkıyorum. Burada yalnız, buraya ayakkabılarla mı giriliyor? Oğlum biz niye ayakkabısız geldik? <laughs> Bu normalde ayaklar çıkıyor. <laughs> Buraya ayakkabıyla giriliyormuş. Herkeste ayakkabı var. Biz ayakkabısız daldık ortama. Ne yapalım? Ayakkabılarımızı mı giyeceğiz? <laughs> Yüzüme bak. Nasıl tatlısın? Nasıl tatlısın?
Bay bay.
Animasyonları var böyle. Şimdi resim çekeceğiz Sahra'yı burada. Sıra bekliyorum. Öyle zaten. <laughs> Ay. Heh, birazcık oturalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Oo, kahve, çay. Her şey var istediğiniz. Bu şekilde alanda bekleme var. Yiyecek, içecek, pratik şeyler var burada, kafe tarzı. Dışarıdakinde de hamburgeri falan filan var. Alan bayağı büyük bir alan. Yerleri bayağı. Buradan da mı kayılıyor ki? Buranın da yukarıları var. Şuradan kaydırağı var. Şeyda da o. Özümü al da şu alana soksan, oranın çok çeşidi var. Bizi sokmuyorlar oraya. Özümü de tek sokamam. Labirent gibiymiş. Kayboluyormuşsun içinde.
Çok keyifli bir yer.
Aha uzaylı.
<laughs> Kaydılar. Şeyda'yı ve Üzüm'ü arıyorum. Ama bulamıyorum. İki tur döndüm. Sahra! Sahra! Teyzenle Şeyda nerede?
Orada
Ay teyzenle Şeyda, teyzenle Üzüm nerede?
Arkadaki oyun alanlara girdiler.
Bulamadım.
Anne su var mı?
Su burada yok. Alırız kantinden.
Ay şuradalar gel.
Neredeler?
Buraya buraya. Gel yukarı.
Niye bağırıyorsun çocuğum?
Şuraya girdiler işte.
Nereye? Hani nereden giriliyor oraya?
Orada şuradan.
Ay yoklar.
Ne bileyim içerilerine bir yerlediler. Beni almadı, teyzemle girdi sonra.
Gir bak bakayım bir.
Oradalar. Gördüm, beni almıyorlar.
He. Bazı bölümlerde de 3 yaş altı diye sizi de mi almıyorlar?
3 yaş altıyım.
<coughs> Yalnız burası serin. Hatta soğuk. Gelirken yani böyle hırka falan giyseniz iyi olur.
Anne ben buna gireceğim, beni çek. Anne ben buraya gireceğim, beni çek.
Tamam hadi gir, bulduk ya onları, tamam. Şuradalarmış. Kayacaklar şimdi. Ya da kaydılar. Burnum akmaya başladı. Nerede bunu bulmak <laughs> imkansız. Sara oraya yatarsan seni dışarı fırlatırım. <laughs> Nasıl atlıyorlar ya? Benim de kayasım geldi.
Sarıl bakayım.
Meslektaşım.
<laughs>
Gel gel. Anne atletini içeri soksana.
Gel çıkalım biz de. Değil mi?
Beni alamıyorum.
Öyle mi?
Beni alamıyorum.
Aa, buraya mı? Çıkalım o zaman. Çocuğu hiç sorma. <laughs> Ama biz de oynamak istiyoruz.
Neyse bura bayağı kurallıymış abası. Bize o zaman halka açıktı demek ki.
Siz evet şeyle toplu geldiğiniz için.
Ama doğru patlatabilirler. Hangi birini?
Onları. Nereye gittiler? Neredeler? <laughs> Çıkmaya çalışıyor. Bazı bölümlere veliler giremiyor. Keşke girebilsek.
Coşuyor çocuk.
Dışarıdan genelde belli. Orada da düşünme yeri var, oyunlar var. Sara anlat bakalım ne düşünüyorsun?
Acayip iyi, uzaydaymışım gibi.
<laughs> Beklediğine değdi mi?
Ne?
Beklediğine değdi mi?
Samsun Spor tribünü bile var.
Evet. Tribün gibi yapmışlar herhalde. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Girmek için <laughs> 2 saat kadar falan bekledik ama gerçekten değiyor.
Madde kaybettim.
Onlar bizi buluyorlar. Trambolin de var. Ona da binelim. Yalnız hala zıplıyor gibi ayaklarım. <laughs>
Az bak bakayım çıkamadı mı? Özümü aldı değil mi?
Şeyda'daydı üzüm. Çok büyük bir alan. Aşırı büyük. Her şey var. Çok keyifli. Mutlaka gelinmesi gereken bir alan. Aa, buldum özümü. <laughs> Ben de çıkayım hemen peşlerine. Ya çok güzel.
Bir kere kaysana buradan. Aşırı
Tut beni, ben de geliyorum. Hani üzüm nerede? Ay! <laughs>
Az kaysana oradan.
Az ben de dur ya. Balonların üstünde zıpladığım için biraz kamera oynuyor. <laughs> Çok eğlenceli, düşüyordum orada.
Bura çok tehlikeli. Burada düşmüş.
Ya aşağıya atlıyor ya. Ay ne kadar soğuk geliyor.
Biraz. Bak orada bir daha düşüyor.
Böyle sayfaya çıkıyor.
Baksana senin at gibi. Çıktı oraya, gördün mü?
Nereye? Oo, oradan şimdi. Buradan oraya çıkılıyor. Woo! <laughs>